Aksa e, tufanına biz destek veriyoruz. Artık bu yangının söndürülmesini istiyoruz. Yani konuşmakla maalesef iş çözülmüyor. Boykotlarla iş çözülmüyor. Yani biz bakıyoruz artık dediği gibi kalple ne etmeyi öğrendik. Dil, e, dille de öğrendik. Kaldı burada ne yaptı? Elle. Ya elle girmemiz lazım. Bunun artık alternatifi yok. Yapılan kardeşlerimize zulümler, yapılan çocuklara zulümler artık bunu yani kimse görmemezlikten gelemez. Allah rızası için büyüklerimizden önderlik yapmalarını istiyoruz. Önderlik yapmalarını istiyoruz. Başka bir şey istediğimiz yok. Sadece evet bize ya açsınlar ya önümüze engel olmasınlar. Bizim başka bir şey istediklerimiz yok. Hiçbir şey istemiyoruz onlardan. Yeter ki engel olmasınlar. Biz Allah rızası için bilmiyorum yani elhamdülillah birlik beraberliğimiz güzeldir. İnanıyorum ki buradaki insanların yüzde sekseni şu anda hiçbir şey verme onlara gidip savaşa katılacaklarına inanıyorum yani. Bizim şu anda amirlerimizle bir sıkıntı var. İslam ülkelerinde bir sıkıntı yok. İslam ülkeleri şu anda bıraksalar orayı yanlış anlama bir günde eline alırlar. Ama amirlerinde sıkıntı var.